Yine Vakıf Yönetim Kurulu üyelerimizden, Taşoluk Yeşil Camii İmam Hatiplerimizden Kurra Hafız İsrafil Kiracı Hocam sizlere hitap edecek. Sayın Hocam buyur.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Muhterem Reisul Kurra hocam, Mustafa Demirkan hocam, çok değerli valilerim, kıymetli hocalarım, birbirinden değerli velilerimiz, ablalarımız, teyzelerimiz, kardeşlerimiz, bu manevi maideyi soframıza hoş geldiniz, safalar getirdiniz. Sözlerime başlarken bugün bu güzelliklerin, manevi atmosferin oluşmasında büyük emeği olan ve programa da ismini verdiğimiz Bayrampaşa Yeşil Cami Kur'an Kursu ve Arnavutköy Taşoluk Yeşil Cami Erkek ve Kız Kur'an Kurslarımızın kurucusu, banisi, binlerce hafızın, hocanın, öğretmenin, alimin yetişmesinde büyük emeği olan otuz yılı aşkın ilminden, tecrübesinden, nasihatlerinden, hayat felsefesinden istifade ettiğim Hademül Hayrat, öncü alim, merhum muhterem Abdullah Ustaosmanoğlu hocamın vuslatının ikinci seneyi devriyesinde rahmetle, minnetle anıyor. Mekanının cennet, makamının âli olmasını Rabbimden diliyorum. Bırakmış olduğu bu emanetlere sahip çıkarak, bu hizmetleri daha ileri götürerek vazifemizi hakkıyla yapmış olarak ömrümüzü tamamlayabilmeyi Rabbim bizlere nasip eylesin inşallah. Bu vesileyle Kur'an kursumuzun kuruluşundan bugüne kadar ahirete irtihal eden yine hocamızın kardeşi Muhammed Ustaosmanoğlu Hafız abimize, bütün hocalarımıza rahmet diliyorum. Kıymetli kardeşlerim, muhterem hocalarım, kıymetli müminler, vakfımızın bünyesinde Bayrampaşa İlçe Müftülüğü'ne bağlı Yeşil Cami Kur'an kursumuzda talebeye hizmet vermeye devam ediyoruz. Bayrampaşa Yeşil Cami Kur'an kursumuzda eğitim, sizlerin de malumunuz olduğu üzere üç bölümden oluşuyor. Birinci bölüm, ortaokulu bitiren talebelerimizden mülakatla sınavla, sınavla aldıklarımızı önce yüzüne sonra da hafızlığa başlatıyoruz. İkinci bölümde liseyi İmam Hatip'i bitiren kardeşlerimizden birkaç sınıf yine oluşturuyoruz. Üçüncü olarak da hafızlıklarını bitiren talebelerimiz Arapça bölümüne geçerek İslami ilimleri tedrisatlarını yapıyorlar. Bugün burada gördüğünüz bu tablonun kahir ekseriyeti, çoğunluğu ortaokulu ve liseyi bitirmiş, şu anda ilahiyata devam eden talebelerimizdir.
Şimdi de buradaki Arnavutköy Müftülüğü'ne bağlı Taşoluk Yeşil Camii'den kız ve erkek kurslarımızdan da kısaca bilgi vermek istiyorum. Camimize iki yüz metre uzaklıkta İstanbul Caddesi'nde bulunan üç bloktan oluşan kız Kur'an kursumuzda hafızlık, Arapça ve İslami ilimler okutuluyor. Burada da çok başarılı bir eğitim gerçekleştiriliyor. Huzurlarınızda hoca hanım kardeşlerimize başarılarından dolayı teşekkür ediyorum. Rabbim yollarını açık etsin, kolaylıklar nasip eylesin. Ve şu anda program yaptığımız camimizin altında yine vakfımızın bünyesinde Arnavutköy Müftülüğümüze bağlı yüz otuz talebeyle burada hizmete devam ediyoruz. Bu yüz otuz talebenin yirmi tanesi geçen dönem başlayan hafızlık belgelerini alan Arapça tedrisatına devam eden talebelerimizdir. Değerli dostlar, kıymetli kardeşlerim, burada hafızlığını bitiren yavrularımız ilk defa geçen sene bir sınıf Arapçaya başlattık ve pratik Arapça başta olmak üzere sarf ve nahiv ilimlerine devam etmektedirler. Aziz kardeşlerim, kıymetli hafızlarımız, sizler dünyanın en değerli ve en kıymetli, en mübarek işini yaptınız. Allah'ın kitabını ezberlediniz. Bundan sonra kalbinize, gönlünüze nakşettiğiniz Kur'an-ı Kerim'in hayat veren mesajlarını anlamaya çalışacaksınız. Manasına ve bütün inceliklerine vakıf olacaksınız inşallah. Sahip olduğunuz bu eşsiz hazineyi iyi koruyun. Asla unutmayın. Unutmayın ki üzerinizde annelerinizin, babalarınızın ve sizlere iki üç yıl emek veren hocalarınızın ve sizlere destek veren iş adamlarımızın, gönül veren dostlarımızın hakkı vardır. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, eşrafi ümmeti hameletil Kur'an, ümmetimin en şereflileri Kur'an taşıyıcılarıdır buyurmuşlardır. Onun için ne mutlu sizlere, sizler Allah'ın kelamını taşıyorsunuz. Kıymetli hocalarım, şimdi de biz biraz da sizleri yetiştiren eli öpülesi hocalarıma hitap etmek istiyorum. Muhterem hocalarım, kıymetli mesai arkadaşlarım, şunu çok iyi biliyorum ki ben de bir hafız babası olarak, iki hafız babası olarak dünyanın en zor işlerinden birisi eğitimdir. Eğitimin de en değerlisi, en kıymetlisi şüphesiz ki Kur'an eğitimidir, hafızlık eğitimidir. Sizler sabah namazıyla başlayıp yatsı namazına kadar mesai mefhumu gözetmeyen, rahmetli hocamızın ifadesiyle gözünü saatine değil hep talebeye, Kur'an'a odaklanan suffe ehli ruhuyla ümmetin evlatlarını okutuyorsunuz. Allah sizlerden razı olsun.
Değerli velilerimiz, kıymetli anneler, babalar, sizler de evlatlarınızın hafızlık aşamasında onlarla beraber bu kutlu yolculukla büyük fedakarlıklar yaptınız. Ne mutlu sizlere. Ahirette sizin başlarınıza taç giydirilecek. Cenab-ı Hak Teala sizlerden de razı olsun. Son cümlem olarak bugün buradan, bu kürsüden hayır sahibi kardeşlerime de seslenmek istiyorum. Amel defterlerinizin hiç kapanmaması için sahabe ruhuyla hareket ettiniz. Şimdiye kadar bu müesseselere, Kur'an kurslarımıza, evlatlarımıza destek verdiniz. Gece gündüz demeden çalıştınız, para kazandınız ama kazandıklarınızı hep hayır yaptınız. Cenab-ı Hak Teala sizlerden razı olsun. Allah ne muradınız varsa ihsan eylesin. Sözlerimizi tamamlarken tekrar muhterem hocama rahmet diliyorum ve katılan tüm hocalarımıza, tüm dostlarımıza, tüm kardeşlerimize yürekten teşekkür ediyorum. Bizi yalnız bırakmadığınız için Rabbim de sizleri yalnız bırakmasın. Allah ne muradınız varsa ihsan eylesin. Buyurun hocam.
Evet. Tüm hocalarımıza teşekkürler ediyoruz.